İsrail hükümeti Hamas'la üzerinde mutabakata varılan ve Gazze şeridinde kalıcı barış sağlanmasını öngören Gazze Planı'nın ilk aşamasını onayladığını duyurmasının ardından Gazze'de ateşkes yürürlüğe girdi. Amerika Başkanı Donald Trump'ın Gazze şeridinde kalıcı barış sağlanmasını öngören Gazze Planı'nın ilk aşaması konusunda mutabakata varılmasıyla İsrail ordusu Gazze'den kısmi olarak çekilmeye başladı. Bazı birliklerin Gazze'den tamamen çekileceği ifade edilirken bazı İsrail askerleri de konuşlanma hatları boyunca pozisyonlarında kalacak. İsrail askerlerinin kısmi geri çekilmesi bazı bölgelerde topçu ateşi ve hava saldırıları altında gerçekleşti. İsrail Savunma Kuvvetleri'nin İsrail hükümetinin Hamas'la anlaşmayı resmi olarak onaylamasından sonraki yirmi dört saat içinde bu gece saatlerine kadar çekilmeyi tamamlaması bekleniyor.